Selam millet, ben İrem. Bugün sizlere çok heyecan verici bir konudan bahsedeceğim. YouTube'dan nasıl para kazanılır? Evet, yanlış duymadınız. Artık hepimizin bildiği ve sevdiği bu platformda sadece içerik üreterek de para kazanmak mümkün. Üstelik düşündüğünüzden çok daha kolay. Bu videoda sıfırdan başlayarak YouTube'da nasıl gelir elde edebileceğinizi adım adım anlatacağım. Yeni başlayanlar için harika ipuçları ve püf noktaları paylaşacağım. Böylece siz de hemen kendi kanalınızı oluşturup bu heyecan verici dünyaya adım atabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk adımımız bir YouTube kanalı oluşturmak. Merak etmeyin, düşündüğünüzden çok daha kolay. Tek ihtiyacınız olan bir Google hesabı. YouTube'a gidip kanal oluştur butonuna tıklayın. İlgi çekici bir isim ve açıklama seçin. Kanalınızın konusunu net bir şekilde yansıtan bir isim bulun. Kısaca kendinizden ve içeriklerinizden bahsedin. Hangi alanda videolar çekeceğinizi belirtin. Kanalınızın görsellerine özen gösterin. Profesyonel görseller kullanarak izleyicilerin ilgisini çekin. Hemen kendi kanalınızı oluşturun. Bir YouTube kanalı açtınız. Harika. Şimdi sıra geldi en önemli noktalardan birine. Hedef kitlenizi belirlemek. Yani videolarınızla kime ulaşmak istiyorsunuz? Kimler sizin içeriklerinizi izlemekten keyif alır? Bu soruların cevaplarını bulmak, içerik stratejinizi oluştururken size yol gösterecektir. Hangi alanda içerik üreteceğinize karar verirken, kendi ilgi alanlarınızı ve tutkularınızı göz önünde bulundurmanız çok önemli. Çünkü ancak sevdiğiniz ve heyecan duyduğunuz konularda içerik ürettiğinizde, izleyicilerinize de bu enerjiyi yansıtabilirsiniz. Eğlence, eğitim, oyun, vlog, teknoloji, yemek, seyahat. Seçenekler sınırsız. Önemli olan, sizin için anlamlı olan ve uzun vadede keyifle içerik üretebileceğiniz bir alan bulmak. Hedef kitlenizi belirledikten sonra içeriklerinizi onların ilgi alanlarına ve ihtiyaçlarına göre şekillendirebilirsiniz. Unutmayın, doğru hedef kitleye ulaşmak, YouTube yolculuğunuzda başarının anahtarlarından biridir. Hedef kitlenizi belirlediniz, sıra geldi onları etkileyecek kaliteli içerikler üretmeye. YouTube'da milyonlarca kanal var. Fark yaratmanız şart. Özgün olun, kendi tarzınızı yansıtın. İzleyiciler samimiyetinizi hissetmeli. İyi ışık ve ses kalitesi şart. Kısa, net ve odaklı içerikler üretin. Sabırlı olun, başarı gelecektir.
YouTube'da başarılı olmanın en önemli sırlarından biri de hani düzenli içerik paylaşmak. Çünkü şöyle düşünün, YouTube algoritması düzenli olarak video yükleyen kanalları ödüllendiriyor ve bu kanallara daha fazla görünürlük sağlıyor. Peki, ne sıklıkla video paylaşmalısınız? İdeal olan haftada en az 2 ya da 3 video yayınlamaktır. Tabii ki bu durum içeriklerinizin türüne, uzunluğuna ve sizin zamanınıza bağlı olarak değişebilir. Ama önemli olan bir yayın takvimi oluşturmak ve bu takvime sadık kalmaya çalışmak. İzleyicilerinize ne zaman yeni video beklemeleri gerektiğini bildirin ve hani sözünüzde durun. Böylece izleyicilerinizin beklentilerini karşılayabilir ve onları kanalınızda aktif tutabilirsiniz. Düzenli içerik paylaşmak, YouTube algoritmasının sizi daha iyi tanımasını ve içeriklerinizi doğru hedef kitleye ulaştırmasını sağlar. Bu da sonuçta daha fazla izlenme, daha fazla abone ve tabii ki daha fazla gelir demektir. Chapter 5. YouTube'da para kazanmanın en yaygın yollarından biri de YouTube Ortaklık Programı'na katılmaktır. Bu program sayesinde videolarınızda reklamlar gösterilerek gelir elde edebilirsiniz. Peki, YouTube Ortaklık Programı'na nasıl katılabilirsiniz? Öncelikle, kanalınızın en az 1000 abonesi ve son 12 aydaki genel kamuya açık izleme süresi 4000 saati doldurması gerekiyor. Bu şartları sağladıktan sonra YouTube Ortaklık Programı'na başvurabilir ve başvurunuz onaylanırsa videolarınızda reklam gösterilmeye başlar. Reklam gelirleri, videolarınızın aldığı izlenme sayısına, izlenme süresine ve izleyicilerinizin reklam etkileşimlerine göre değişir. Bu nedenle kaliteli içerikler üretmeye, izlenme sürenizi artırmaya ve izleyicilerinizle etkileşimde kalmaya özen göstermeniz önemlidir. Unutmayın, YouTube Ortaklık Programı'na katılmak kolay para kazanma yolu değildir. Ancak düzenli ve kaliteli içerik üreterek zamanla gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. YouTube Ortaklık Programı dışında sponsorlu içerikler, ürün tanıtımları, bağışlar ve affiliate linkleri gibi yöntemlerle de gelir elde edebilirsiniz. Sponsorlu içerikler, markalarla işbirliği yaparak ürün tanıtımı yapmanızı sağlar. Bağışlar ve affiliate linkleri ise doğrudan destek ve komisyon kazancı sunar. Bu yöntemlerle YouTube gelirlerinizi çeşitlendirebilirsiniz. Chapter 7. YouTube'da başarılı olmanın en önemli unsurlarından biri de izleyicilerinizle güçlü bir bağ kurmaktır.
Unutmayın, sadece bir içerik üreticisi değilsiniz, aynı zamanda bir topluluk oluşturuyorsunuz. İzleyicilerinizin yorumlarını yanıtlayın, sorularını cevaplayın ve onlarla sohbet edin. Videolarınızla ilgili düşüncelerini sorun, önerilerini alın ve eleştirilerine açık olun. YouTube topluluk sekmesini aktif olarak kullanın. Anketler düzenleyin, soru cevap etkinlikleri yapın, kamera arkası görüntüleri paylaşın ve izleyicilerinizin ilgisini çekecek içerikler paylaşın. Düzenli olarak canlı yayınlar yapın ve izleyicilerinizle gerçek zamanlı olarak etkileşimde bulunun. Canlı yayınlar, izleyicilerinizle daha samimi bir ortamda buluşmanızı ve onlarla daha güçlü bir bağ kurmanızı sağlar. Unutmayın, sadık bir izleyici kitlesi oluşturmak, YouTube'da uzun vadeli başarıya ulaşmanın en önemli anahtarıdır. İzleyicilerinizle ne kadar çok etkileşimde olursanız, kanalınız o kadar çok büyür ve gelişir. İşte bu kadar. YouTube'dan para kazanmak için bilmeniz gereken temel adımları öğrendiniz. Artık sıra sizde. Kendi kanalınızı oluşturun, yaratıcılığınızı konuşturun ve dünyayla paylaşmak istediğiniz hikayeleri anlatmaya başlayın. Unutmayın, başarı bir gecede gelmez. Sabırlı olun, istikrarlı bir şekilde içerik üretmeye devam edin ve izleyicilerinizle etkileşimde kalın. Göreceksiniz, emeklerinizin karşılığını mutlaka alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.